Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blue Takis yiyeceğiz. Şöyle göstereyim. Teyzem Almanya'ya gittiğinde Almanya'dan almıştı. Ben de bana da getirmesini istedim. Böyle arkasında kırmızı Takis şeyleri de var. Ben birazcık yedim az önce. Şöyle bir şey arkadaşlar. Böyle gösterdikleri gibi dümdüz değil. Yamuk yumuk. Şöyle. Hadi yiyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Acısı şimdi gelmeye başladı. İlk başta hiç acı değildi. Şu an yoğunlaştı. Bu arada dilim de mavi oluyor. Şöyle bir tane daha. Böyle. Bugünkü videomuz bu kadardı. O kadar da acı değil. Bir çocuğun yiyebileceği kadar. Ama 9,5 yaşının altında olanlar bence yemesin. Ben 9,5 yaşındayım. Acıyı seviyorum. Bu çok da acı değil. Hoşçakalın arkadaşlar.